O benim kardeşim. Mutlu olmasını istiyorum ama...
O zaman nişana karışma. Ragini de biz de çok mutluyuz. Biliyor musun? Bu evlilik sayesinde iki aile içinde mutluluğun kapıları açılacak. Bugün Ragini için çok büyük bir gün. Onun yanında olmanı istiyorum. Yapar mısın?
Hayır. Ben Ragini ile asla evlenemem. Bunları sadece Sanskar abimi kurtarmak için yaptım. Nişanı düşünmeden söyledim. Ama ben Swara'yı seviyorum. Şimdi sen söyle. Sırf Sanskar abimin mutluluğu için Ragini ile evlenmeli miyim? Ben onu asla mutlu edemeyeceğim halde. Biliyordum anne. <laughs> Senin beni anlayacağını biliyordum.
Sen Ragini'yi sevmiyorsun. Onu sevmiyorsun. Onu sevmiyorsun.
Anne, iğnem açılmış.
Aa, bir dakika. Ne oldu? Ne bakıyorsun?
Anne, ilk kez nişanlandığımız zaman annemi çok özlemiştim. Ama bugün özlemim dindi.
Gel.
Ragini'yi sevmiyorsun sen. Ragini'ye söyleyeceğim.
Abi.
Arkadaşım Ragini.
Abi, abi.
Ragini.
Bak, beni yanlış anladın abi.
Hayır, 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 hayır. Sen yalancısın. Amcam da kötü biri. Başkalarını üzüp mutlu oluyorsunuz. Ha? Ha?
Hayır.
Senin yüzünden. Senin yüzünden Ragini'm bu evden gidecek.
Bu olmayacak abi.
Olacak işte. Olacak. Olacak. Sen Swara'yı seviyorsun. Onu seviyorsun. Ragini.
Sanskar! Sanskar!
Çok güzel olmuşsun kızım. Gel.
Hayır, hayır.
Beni yanlış anladın abi.
Yalancı Lucky.
Abi, beni yanlış anladın. Ragini'yi göndermeyeceğim.
Hayır, göndereceksin. Ragini bu evde kalmazsa o zaman ben de kalmam. Atlar kaçarım buradan giderim.
Abi ne yapıyorsun? Hadi gel otur. Abi kardeş gibi konuşalım ha. Eskisi gibi. Lütfen abi. İn oradan aşağı.
Hayır, hayır. Önce sen Ragini ile evleneceğim diyeceksin. Söyle. Söyle. Söyle bana.
Tamam. Ragini ile evleneceğim. Bu yüzden nişanlanıyorum. Ragini ile evleneceğim. Ve sonsuza kadar burada kalacağım. Şimdi in abi.
Söz mü?
Evet. Söz.
Söz.
Lakşya, Sanskar, her şey yolunda mı?
Evet anne. <laughs> Sanskar şaka yapıyor.
Hayır anne. Lakşi'ye bana Ragini'yi sevdiğini söyledi. Onunla evlenecekmiş. <laughs> Onu hiç bırakmayacaksın.
Neden bırakayım? O karım olacak benim. Swara. Swara beni dinle.
Kapa çeneni Lakşya. Peşimden gelmene gerek yok.
Çok şükür. Kapa çeneni demen konuşmamandan daha iyi.
Sana kapa çeneni dedim. Ne biçim bir insansın sen? Abinin isteğini yerine getirmek için bir kızla evlenmen sence normal mi? Benim kardeşim de bir insan Lakşya. Marketten alıp mutlu olması için abine verebileceğin bir hediye değil. Böyle bir şey senin kız kardeşinin başına gelseydi sen ne yapardın?
Swara, bu çok karmaşık bir şey.
Bunların hepsi senin yüzünden Bay Lakşya Maheshwari.
Swara, bunları bilerek yaptığımı mı sanıyorsun?
Evet. Yoksa sessiz kalmak yerine gider hatanı düzeltirdin.
Swara, başka çıkar yolum yoktu. Sanskar abim aşağı atlamaya çalıştı. Aklının yerinde olmadığını biliyorsun.
Evet, seninki yerinde Lakşya. Bir yanda kardeşim seninle bir gelecek düşünüyor. Ama sen sadece abini düşünüyorsun. Biliyor musun? Sen hayatımda tanıdığım en bencil insansın.
Herkes beni hatalı görüyor. Yengem Sanskar mutlu olsun istiyor. Annem yengem mutlu olsun istiyor. Sen Ragini mutlu olsun istiyorsun. Ya ben? Benim mutlu olup olmamam kimsenin umrunda bile değil. Herkes kendini düşünüyor. Ama ben bencil oldum. Peki, bütün bu sorunlar benim yüzümdense eğer, o zaman giderim.
Yeter Lakşya, yeter. Kendini düşünerek mi beni tehdit ediyorsun? Ama şunu çok iyi anla. Tehditlerin beni asla etkileyemez.
Swara, ben tehdit etmiyorum. Gitmeden önce bana bir iyilik yap sadece. Gözlerimi kapatmadan önce bir kere yüzünü göreyim. Bir kere olsun bana bak.
Lakşya kes!
Bakmaya devam et.
Lakşya bir delilik yapma! Lakşya çekil! Delirdin mi sen?
Evet, senin için.
Ya sana bir şey olsaydı Lakşya?
O zaman bu dünyadan sadece senin yüzün benimle gelirdi.
Neden yapıyorsun bunları? Neden yapıyorsun?
Swara, tüm dünyanın benden nefret etmesi umurumda bile olmaz. Ama senin nefret etmene dayanamıyorum işte. Sevdiğim beni anlamazken yaşamının ne anlamı var ki? Hayatta kalmak için inancına ihtiyacım var. Yoksa böyle ölüp giderim. Swara lütfen. Lütfen söz ver. Ne olursa olsun sen beni yanlış anlama. Lütfen Swara. Söz ver. Swara lütfen.
Lakşya, Swara, siz burada ne yapıyorsunuz? Kızım üstün kum olmuş. Nasıl oldu bu? Neler oluyor?
Teyze, sana bir şey söylemeliyim.
Söyle.
O gün Ragini'yi kabul ettim çünkü Sanskar abim bileğini kesecekti. Babaanne Ragini'nin gelmesine izin vermiyordu. Kabul etmesi için bundan başka çarem kalmamıştı. O sırada Sanskar abimin hayatını kurtarmak için yaptım. Bu yüzden yalan söyledim.
Sen benim için gerçekten çok değerlisin.
Ben ne yaptım ki?
Bugün olanlar sadece senin sayende oldu. Sadece senin sayende hayatımda böyle bir gün yaşıyorum. Mutluluk hayatıma geri döndü ve bu senin sayende.
Ne mutluluğu. Ben sana sadece sorun çıkartmak için geldim. <laughs> Ve sorun çıkartıp duracağım. <laughs>
Hayır. Böyle düşünme sakın.
Düşünmem. Peki.
Hadi yenge. Abi, sen dinlen. Nişan başlayınca ben seni çağırırım. Hadi.
Nasıl böyle büyük bir yalan söylersin?
Teyze, büyük bir hata yapmış olduğumu biliyorum. Ama eğer Ragini ile nişanlanırsam bu günah olur.
Kızım hazırlandı ve seni bekliyor orada. Ne kadar mutlu. Ben onu nazarlardan korudum. Herkesi hep mutlu ediyor. Tanrım, ona ne diyeceğim şimdi? Lakşya, neden Ragini ile evlenmek istemiyorsun? O çok iyi bir kız. Gerçekten seni çok mutlu eder oğlum. Ben sana garanti verebilirim. Ondan daha terbiyeli bir kız bulamazsın. Gerçekten. Lütfen. Bir dakika. Yoksa başkası mı var? Senin hayatında başkası mı var?
Şona, Şona sen bunu biliyor muydun? O zaman neden bana söylemedin?
Anne, anne zaman kaybetmemeliyiz. Nişanı ne yapacağımızı düşünmemiz gerekiyor. Hemen Ragini'yi durdurmak zorundayız. Bir daha onun üzüldüğünü görmek istemem. Lütfen bir şey düşün.
Ne yapayım? Her şey bir anda oldu.
Bırak! Kötü kadınsın sen. Bırakın beni! Onu getireceğim. Bırakın!
Sanskar!
Bırak!
Sanskar!
Ben seni çok seviyorum.
Lakşya ve Ragini evlenecekler. Önce sen Ragini ile evleneceğim de.
Tamam, Ragini ile evleneceğim.
Söyle yoksa... Evet Kunal söyle. Durga Prasad ve oğulları Western gemi anlaşmasını yapmadılar mı? Güzel. Anlaşma fiyatını arttır sen o zaman. Ne olursa olsun o anlaşmayı karma şirketi almalı.
Teyze, beni dinle.
Şekar.
Mişti neredesin? Swara da ne zamandır ortada yok.
Şekar ben Swara ile birlikte önemli bir şey almaya çıktım. Hemen dönerim.
Mişti, kızın nişanlanıyor. Ama sen yoksun.
Ben 5 dakikaya oradayım. Hadi. Eve gitmemiz gerek.
Hayır. Ben gelmiyorum. Ben bu nişanı yapamam.
Ne? Neden bakıyorsun? Git. Ragini'yi getir. Ragini gelsin. Bırak.
Söyle. Bugüne kadar herkese yalan söyledin. Peki ama neden bana yalan söyledin? Ben senin annenim. Seni ben doğurdum. Bana yalan söyledin sen. Anneni böyle mi kandırıyorsun?
Bırak beni, bırak. Annem değilsin sen, bırak.
Bırak deli numarasını artık. Sanskar.
Kötüsün sen, bırak, bırak. Ragini.
Pekala. Ben yalan söylüyorum. Tamam. Eğer bana karşı hiç sevgi beslemiyorsan o zaman yaşamamın faydası yok. Öldürürüm kendimi, öldürürüm. Artık yaşamak istemiyorum. Ölürüm daha iyi.
Yapma. Kendine zarar vereceksin.
Deli olmadığını söyle.
Tamam anne. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim. Ben deli değilim.
Ya.